Yanındaki şeyi de geç istersen.
Allah Allah. Boş geliyor.
Boş mu geliyor?
He.
Allah Allah.
Yok vallahi.
Abi ta arkadan geliyor sanki.
Tuh amına koyayım. Kaçmış lan.
Allah'ım. Keşke biraz daha bekleseydik abi.
Hani iyi çekiyor la. Lan oğlum bu hangisinde var?
Var var abi var.
Aa, öbüründe lan, bunda değil herhalde.
Yok onda abi.
Yok bunda la. Yoksa gelir mi buraya kadar?
Bunda bunda. Abi abi. Bakmış ya.
Maşallah.
Çekil bunu çek. Çekil çek. İyi bunun maşallahı var. Tamam.
Hı.
At çuvala.